Duran Bisiklet'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size elimize yeni gelen bir yine bir Lituo parçasını tanıtmak istiyorum. Lituo'nun onlu sisteme uygun 2x10 orta aktarıcısı. Şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar, Lituo Shimano'nun muadili. Yani benim marka takıntım yok. İlla Shimano olması şart değil. Kafasındaysanız öyle daha uygun bir fiyata benim işim görülsün, aynı işi yapsın diyorsanız ya bu Lituo markası tam size göre ekonomik, uygun fiyat. Yani hemen hemen yarı fiyatına, Shimano'nun yarı fiyatına bu markayı alabilirsiniz arkadaşlar. Yani sonuçta aynı işi yapıyor mu? Aynı işi yapıyor diye düşünürseniz tabi Lituo markasını alabilirsiniz. Türkiye'ye yeni giren bir marka. Yeni yeni piyasaya yerleşiyor. Yani bilmeyen, duymayan varsa diye biz de bir tanıtım videosu çekmek istedik. Bu ikinci videomuz. Daha önce bir ruble videosu çektik. Bu da ikinci oluyor. Tabi şimdi parçalar geldikçe videoları çekmeye devam edeceğiz. Yavaş yavaş bu markayı kendimize yani belirli bir ölçüde kendi markamız olması için yavaş yavaş çalışmalarımızı sürdürüyoruz arkadaşlar. Yani ana markalarımızdan bir tanesi yapacağız bu markayı. Çünkü hem fiyat performans olarak tam Türkiye şartlarına göre bir marka. Yani Türkiye ekonomisine göre biliyorsunuz, yani hayat pahalılığını, enflasyon, hayat pahalılığı, bisiklet parçalarının herkes ne kadar pahalı olduğundan şikayetçi. Ya Lituo tam şu ortama göre acil olarak yetişmiş bir marka arkadaşlar. Tam kurtarıcı gibi geldi, piyasaya girdi arkadaşlar. Tabi Diğer yol grubunda, MTB grubunda diğer komponentleri de bizim web sayfamızdan duranbisiklet.com.tr web sayfasından inceleyip bakabilirsiniz. Fiyatları orada görebilirsiniz. Sipariş verebilirsiniz. Yani bizden temin edebilirsiniz arkadaşlar bu markayı. Diğer yol grubu, MTB grubu, diğer tüm aksamları, kombinasyonları, vites kolu, arka attırıcı, ruble, diğer tüm parçaları da arkadaşlar bizden temin edebilirsiniz. Evet, yani Litubu iş görür mü? Görür. Çalışır mı? Çalışır. Marka takıntısı olmayanlara göre yani uygun bir marka arkadaşlar. Yani kaliteli olması da kaliteli. O kadar da fiyat uygun ama yani 3 gün sonra bozulacak gibi de durmuyor yani. Adamlar yapmış. Kendi imkanlarına göre, kendi olanaklarına göre, kendi teknolojisini kullanarak yapmışlar arkadaşlar. Biz sadece elçiyiz. Gönüllü olarak tanıtım yapıyoruz ve bu markanın fiyatı uygun olduğu için de satışına ve stoğuna ağırlık vermiş durumdayız. Ana markalarımızdan bir tanesi yapacağız bu markayı. Bundan sonra daha çok bu Litubu markasını daha çok piyasada göreceksiniz. Reklamlarını duyacaksınız. Şimdilik hoşça kalın. Tekrar diyorum, duranbisiklet.com.tr duranbisiklet.com.tr'den sipariş verebilirsiniz. Herkese iyi günler.